Rampada geçme beni, düzde kepaze ederim seni.
Kamyon sürücüsü ambulansa yol vermedi. Saatte 130 kilometre hızla ilerleyerek adeta ambulansla yarışa girdi.
Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da?
Evet, görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Çankırı Kızılırmak Karayolu üzerinde vakaya giden bir ambulans, önünde seyir halinde saatte 130 kilometre hızla ilerleyen kamyon sürücüsünden yol istedi.
Dayı, lastiğin patlasın da kirikosuz kal emi kamyoncu dayı.
Ambulans'a yol vermeyen kamyon sürücüsü çalan sirenlere rağmen hızını daha da artırdı.
Maşallah taksiden daha hızlı gidiyor. Yol istiyoruz, gene vermiyor.
Jantlar çil çil yanıyor.
Trafik magandası kamyon şoförü virajlarda dahi hızını düşürmeden ilerledi.
Görüyorsunuz. Burası Çankırı Kızılırmak yolu.
Sağ şerit beni bozar.
Hay maşallah, hay maşallah.
Sol şerit hastasıyım.
Amcam kesin ambulans şoförü.
Akıllı olun, adam olun, asabımı bozmayın lan. Efendi olun lan. Konuşma lan. Konuşma lan. Bye.